Dostum, ben göründüğün gibi değilim. Görünüşüm yalnızca kuşandığım bir örtü. Beni senin sorularından, seni ise benim umursamazlığımdan koruyan özenle dokunmuş bir örtü. Bendeki ben dostum, sessizliğin içinde yaşıyor ve sonsuza dek orada kalacak, anlaşılmamış, gözlerden uzak. Seni ne söylediklerime ne de yaptıklarıma inandırabilirim. Zira sözlerim aklından geçenlerin dile getirilmesinden, yaptıklarımsa umutlarının hareket bulmasından başka bir şey değildir. Sen rüzgar doğuya doğru esti dediğinde, evet doğuya doğru esti derim. Ben de aklımın rüzgarda değil, denizde olduğunu söyleyemem çünkü. Denizciliğin bendeki yerini ne sen anlayabilirsin ne de ben anlatabilirim. Denizde yalnız olmayı yeğlerim. Sana gün olduğunda dostum, bana gecedir. Yine de sana tepelerde dans eden öğle vaktinden ve yolunu vadiden çalan mor gölgeden bahsederim. Çünkü sen ne benim karanlığımdaki şarkıları duyabilir ne de yıldızlara karşı kanat çırpışlarımı görebilirsin. Ne görmeni ne duymanı isterim ben de. Geceyle baş başa olmayı yeğlerim. Sen cennetine yükselip ben cehennemime indiğimde, hatta sen bana o sonsuz uçurumdan seslendiğinde, yoldaşım, dostum, ben de dostum, yoldaşım diye yanıtlarım seni. Benim cehennemimi görmeni istemem. Alevler tutuşur gözlerimde ve duman dolar burun deliklerime. Ve öyle severim ki cehennemimi, ziyaretini istemem. Cehennemde yalnız olmayı yeğlerim. Sen hakikati, güzeli ve dürüstlüğü seversin. Senin hatırına ben de onaylayıp severmiş gibi yapsam da için için bu sevgine gülerim. Ama güldüğümü görmeni istemem. Yalnız gülmeyi yeğlerim. Dostum, sen iyi, ihtiyatlı ve akıllısın. Hayır, kusursuzsun. Ve ben de seninle akıllıca ve ihtiyatla konuşuyorum. Ama ben deliyim ve deliliğimi gizlerim. Yalnız delirmeyi yeğlerim. Dostum, sen dostum değilsin. Ama bunu sana nasıl anlatabilirim ki? Yolum yolun değil. Yine de yürüyoruz birlikte el ele.